Hemen dönelim haber merkezimize, sözü Şeyma'ya bırakalım.
Evet Cemile Nur Kınacı, senin de anlattığın gibi Edanur Gezer daha 5 yaşındaydı. İstanbul Küçükçekmece'de bir çocuk parkında oynadığı sırada az ilerisinde bulunan kazı çalışmasında açılan çukura düşerek feci şekilde aslında hayatını kaybetmiş oldu ve Edanur Gezer ile ilgili yürütülen soruşturmada bir bilirkişi heyeti görevlendirilmişti ve biz de günlerdir aslında o soruşturmanın gün yüzüne çıkarılması ve ihmaller zincirinin anlaşılması için biz de o bilirkişi raporunu bekliyorduk ve bilirkişi heyetinin tespitlerinin yer aldığı rapor bugün itibariyle sonuçlanmış oldu ve o raporun doğrultusunda ise İBB'de çalışan 4 kişi hakkında gözaltı kararı verildi. Peki kimdir onlar? İkisi kepçe operatörü, biri işçi, biri mühendis olmak üzere toplam 4 kişi hakkında gözaltı kararı verilirken 3 kişi gözaltına alındı. İstanbul Ağaç ve Peyzaj AŞ yetkilisi Ali Sukaz, makine teknikeri Furkan Keleş, İstanbul Ağaç ve Peyzaj AŞ İş Makinesi Operatörü Sezai Ayhan ve İstanbul Ağaç ve Peyzaj AŞ tesisatçısı Faik Cansu hakkında gözaltı kararı verildi ve 3 kişi gözaltına alındı. Evet, olay 26 Nisan tarihinde geçtiğimiz hafta Cuma günü saat 16 sıralarında gerçekleşmişti. Saati özellikle belirtiyorum çünkü gündüz gözü yaşanan bir kazaydı. Çocuk parkının hemen ilerisi dedik ve bilirkişi raporunda bu mesafelerde net bir şekilde tespit edildi. Çocuk parkı ile kazı alanı arasında sadece 44 metrelik bir mesafe olduğu ortaya çıktı. Çukurun derinliğinin ise 1 metre 35 santim olduğu da yine bilirkişi raporunda yer aldı. Ayrıca o gün yağmurluydu ve toprağın yağmur almasıyla birlikte çukurun dibi balçık kıvamına balçığa dönüşmüştü ve Edanur Gezer düştüğünde feci şekilde hayatını kaybetmiş oldu. Raporda ihmaller zinciri de gün yüzüne çıktı dedik. Asli kusurlu sayılan İBB görevlilerinin sorumluluklarını yerine getirmedikleri, yapılacak kazı çalışmasıyla ilgili iş güvenlik yetkililerini bilgilendirmedikleri, çalışma izinlerinin oluşturulmadığı, görevli çalışanlara gerekli araç ve gereçlerin sağlanmadığı, sağlık ve güvenlik tedbirlerinin değişen şartlara uygun hale getirilmediği ve mevcut durumu tespit ederek gerekli iyileştirilmelerin yapılmadığı anlaşıldı. Kazı sonrasında yapı işlerinde iş sağlığı ve güvenliği yönetmeliğine uygun şekilde kazı alanının etrafının kapatılmadığı, giriş ve çıkışların engellenmediği, önlem alınmadığı, bölgedeki çukura düşme sonucu meydana gelebilecek riskler konusunda kimsenin bilgilendirilmediği, tehlikeli bölgenin işaretlenmediği ve buralara görünür şekilde Uyarı levhalarının konulmadığı tespit edildi. Dosyadaki ifadelere göre yapılan kazı çalışmasının ehil bir kişi gözetim ve denetiminde yapılmadığı kanaatine varılmıştır ifadeleri de yine raporda yer aldı. Ayrıca dosya içerisindeki bilgi ve belgelere göre arızanın ilk olarak 31 Mart 2024 tarihinde yapıldığı ve yaklaşık bir aydır da devam ettiği, konunun İstanbul Ağaç ve Peyzaj AŞ'ye iletildiği ancak sorunun olay gününe kadar giderilmediği anlaşıldı. Başlamıştı. Bir aydır kazı çalışması devam ediyordu ve bu konuya ilişkin İstanbul Ağaç ve Peyzaj AŞ'ye konu iletilmişti ancak sorun olay gününe kadar giderilmemişti. Evet, raporda iş sağlığı ve güvenliği kanununa da vurgu yapıldı. Rapor doğrultusunda İBB'de çalışan ikisi kepçe operatörü, biri işçi, biri mühendis, toplam 4 kişi hakkında gözaltı kararı verildi ve 3 kişi gözaltına alındı. Evet, çocuk parkı ile kazı alanı arasında sadece 44 metrelik bir mesafe tespit edildi. Yani bir çocuğun, çocuk parkında oynayan bir çocuğun rahatlıkla ulaşabileceği bir alandı burası. Edanur Gezer evet hayatını kaybetti ancak başka çocuklar da bu şekilde yine feci şekilde hayatını yitirebilirdi. Aslında büyük bir ihmaller zincirinden bahsediyoruz. Kazı alanının etrafında herhangi bir uyarı levhası yoktu, uyarı şeridi yoktu ve önlem alınmamıştı. Evet, günlerdir Küçükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü soruşturma kapsamında bir savcı ve 3 kişilik bilirkişi heyeti görevlendirilmişti ve bilirkişi heyetinin incelemelerinin yer aldığı rapor bugün açıklandı ve 4 kişi hakkında gözaltı kararı verildi. 3 kişi gözaltına alındı diyelim, sözü size bırakalım.